Ya bu Sude nerede ya? Yemek saati geldi hala yok bu Sude ya. Allah Allah. Polat! Sude nerede oğlum?
Baba bir şey diyeceğim ama kızma. Şurada Merve'lere oynamaya gitti.
Ne? Merve'yle oynamaya mı gitti? Yaktım ulan. Yaktım.
Mervelere izin verme, merveler kötü kötü, merveler zalim zalim, merveler zalim zalim, merveler kötü kötü.
Eyvah Sude baban.
Merve! Sude!
Eyvah Sude'nin babası.
Kaçmayın, gelin buraya. Artık Merve'lere izin veriyorum.
Ne? Teşekkür ederim baba.
Artık Merve'lere izin verir miyim he? Sizi güzelsi Merve'lere izin verir miyim ben he? Merve'lere izin verir miyim? He? He? Gelin buraya.
Mervelere izin verme, merveler kötü kötü, merveler zalim zalim, merveler zalim zalim, merveler kötü kötü, merveler kötü kötü, merveler zalim zalim, merveler zalim zalim.